Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Eczacı Özgür Özel, kıymetli milletvekillerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarının çok değerli temsilcileri, Merkez Heyetimizin çok değerli üyeleri, Denetleme Kurulumuzun çok değerli başkanı ve kıymetli üyeleri, Yüksek Haysiyet Divanımızın kıymetli üyeleri, Türk Eczacıları Birliği Eczacılık Akademimizin çok kıymetli başkanı, değerli hocalarımız, çok kıymetli dekanlarımız, bölge eczacı odalarımızın değerli başkanları, kıymetli yöneticileri, çok kıymetli delegeler, tüm Eczacı Kooperatifleri Birliği'mizin ve birim eczacı kooperatiflerimizin değerli başkanları ve yöneticileri, birliğimizin önceki dönem kıymetli yöneticileri, çok kıymetli meslektaşlarım, Türk Eczacıları Birliği'nin değerli emekçileri, kıymetli konuklar, sizleri Türk Eczacıları Birliği Merkez Heyeti ve şahsım adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Büyük kongremize başlamadan önce geçen hafta Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait askeri uçağın Gürcistan'da düşmesi sonucunda yirmi kahraman askerimizin şehit olmasından duyduğum çok derin üzüntüyü tekrar paylaşmak istiyorum. Millet olarak yiğit vatan evlatlarımızı kaybetmenin kederini yaşıyoruz. Aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, yakınlarına ve milletimize başsağlığı ve sabır diliyorum. Değerli meslektaşlarım, kıymetli konuklar, her zaman olduğu gibi büyük kongremize başlamadan önce Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzuruna çıktık. Ona bir kez daha şükranlarımızı sunduk. Saygıyla ve özlemle aziz hatırası önünde eğildik. Ve bir kez daha söz verdik. Onun ilkelerinden ayrılmadan, bilimin ışığından yürüyerek bizlere emanet ettiği Cumhuriyet'in her zaman savunucusu ve koruyucusu olacağız. Benim naçiz vücudum bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerinin izinde olmaya her zaman devam edeceğiz. Değerli meslektaşlarım, dünya her açıdan ezberlerin bozulduğu, kuralların yeniden yazıldığı, jeopolitik değişimlerin yaşantımızı derinden etkilediği bir dönemden geçiyor. Küresel ticari rekabetler, bölgesel gerilimler artık günlük yaşantılarımızın bir parçası haline geldi.
Küresel istikrar, dolayısıyla ekonomiler her gün gelişen bir olay eşliğinde tekrar tekrar test ediliyor. Ekonomik açıdan da büyüme momentumu ciddi anlamda yavaşlamış durumda. Yanı başımızdaki Avrupa ülkeleri İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana belki de ilk kez bu kadar kendilerini kırılgan ve savunmasız hissediyorlar. Olası bir savaş korkusuyla Avrupalı hükümetler savunma harcamalarına çok ciddi bütçeler ayırıyorlar. Buna paralel olarak da bütçelerindeki sosyal hakları kısıtlıyorlar. Ve tüm bunlar olurken teknolojide çığır açan gelişmeler ardı ardına gelmeye devam ediyor. Yeni savunma silahları, yapay zeka, ilaç endüstrisi gibi alanlarda yeni bir eşikten geçiyoruz. Ülkemiz de bu küresel fırtınanın tam ortasında yer alıyor. Bir yandan jeopolitik olarak Kafkasya ve Doğu Akdeniz'de köprü rolünü güçlendiriyor, diğer yandan iç dinamiklerle harmanlanmış baş döndürücü bir gündemi yaşıyor. Hukuk ve demokrasi mücadeleleri, yüksek enflasyonun yarattığı ekonomik sorunlar, artan işsizlik derken her gün bir başka gündemle uyuyoruz, her sabah bir başka gündemle uyanıyoruz. Usta yazar Ahmet Hamdi Tanpınar'ın meşhur ifadesiyle Türkiye evlatlarına kendisinden başka bir şeyle meşgul olma imkanını vermiyor. Değerli meslektaşlarım, bugün dünyada yaşanan gelişmelere baktığımızda şunu çok net görüyoruz. Savaşlar, göç hareketleri, doğal afetler ve ekonomik dalgalanmalar yalnızca ülkelerin siyasi yapısını değil, sağlık sistemlerini de çok derinden sarsıyor. Sağlık altyapıları zayıflıyor ülkelerin, tedarik zincirleri kırılıyor, ilaç üretimi baskı altına giriyor ve tüm bunlar hepimizin yaşadığı gibi halk sağlığını derinden etkiliyor. Özellikle ilaçta dışa bağımlılığı yaşayan ülkelerde arz güvenliği riski, eczacılık sisteminin aslında ne kadar stratejik bir noktada olduğunu çok daha görünür bir hale getiriyor. Bakın, yanı başımızda Avrupa Birliği de benzer bir tabloyla karşı karşıya. İlaca erişim sorunu artık tüm Avrupa için ortak bir problem. Avrupa Birliği Sayıştay'ının daha iki ay önce Eylül iki bin yirmi beşte yayınladığı raporda bu durum açıkça ifade ediliyor. Avrupa Birliği ilaç yokluklarını çözmek için hala etkili bir sisteme sahip değil. Raporun ortaya koyduğu verilere dikkat, dikkatinizi çekmek isterim.
iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında ilaç yoklukları zirve yaptı. Avrupa Birliği genelinde hayati öneme sahip olan yüz otuz altı ilaçta çok ciddi tedarik sorunu yaşandı. Neden? Çünkü Avrupa'nın üretim maliyetleri Asya'ya kıyasla yüzde yirmi, yüzde kırk daha yüksek. Aktif farmasötik maddelerin yüzde yetmişi, öncül farmasötik, e, öncül maddelerin ise yüzde yetmiş dokuzu Asya'dan geliyor. Bu tablo Avrupa'yı ciddi bir şekilde dışa bağımlılığa mahkum etmiş durumda. Bu nedenle rapor oldukça net bir tespit yapıyor. İlaç yokluğu yalnızca ulusal düzenlemelerle çözülemez. Kritik ilaçların yeniden Avrupa'da üretilmesi için özel yatırım programlarına, uzun vadeli bir finansman fonuna ve ortak bir stratejiye ihtiyaç var. Ve açıkça belirtiliyor. Bu durum birkaç yıl daha sorun olmaya devam edecek. Ülkemizdeki duruma bakacak olursak hep söylediğimiz gibi ilaçta dışa bağımlılığı azaltmak, stratejik, ekonomik ve sağlık politikalarımızın merkezinde yer almalı bu konu. Sağlık güvenliği ekonomik güvenlik kadar önemli. Ham madde stratejisinden Ar Ge yatırımlarına, ihracattan eczacının rolüne kadar bütüncül bir yol haritası ortaya koymak durumundayız. Kendi ilacımızı üretme kabiliyetimizi artırmak ve uluslararası rekabette yerimizi güçlendirmek zorundayız. Bunu başarabilmek için de kamu, özel sektör, meslek örgütleri olarak hep birlikte çalışmamız gerekiyor. Kıymetli meslektaşlarım, biz burada genel kurulumuzu sürdürürken aynı anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin yirmi altı yılı bütçe görüşmeleri devam ediyor. Yarın Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ele alınacak. Bu açıdan sizlerle önemli bir veriyi daha paylaşmak istiyorum. iki bin dokuz yılında ilaç harcamalarının gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı yüzde bir nokta altı seviyesindeydi. Bu oran yıllar içerisinde geriledi ve iki bin yirmi dört yılı itibariyle yüzde sıfır nokta yetmiş altı düzeyine kadar düştü. Şunu hatırlatmak isterim, sağlık hizmetleri genişleyen, nüfusu hızla yaşlanan, kronik hastalık yükü artan bir ülke durumunda Türkiye şu anda. Dolayısıyla sağlığa ayrılan bütçenin daralması yalnızca bir mali tercih değildir. Halk sağlığını doğrudan etkileyen stratejik bir karardır.
Biz Türk Eczacıları Birliği olarak her zaman şu ilkeyi savunduk. Halk sağlığı bütçede bir tasarruf kalemi kesinlikle olamaz. Türk Eczacıları Birliği olarak sağlık alanında her zaman halkımızın bütçe hakkını savunduk ve savunmaya da devam edeceğiz. Sağlık Bakanlığı bütçesinden sağlığa ayrılan payın kalıcı olarak O E C D ülkeleri ortalamasına yükseltilmesini, ilaca ayrılan payın ise acilen yüzde bir nokta altı seviyesine çıkarılmasını savunuyoruz. İlk aşamada belki başlangıç olarak ilaca ayrılan payın iki bin iki iki bin yirmi dört ortalaması olan yüzde bir nokta bir seviyesine yükseltilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu ülkemizin sağlık hedeflerine ulaşabilmesi için zorunlu bir adımdır. Gelelim bir başka önemli başlığa. İlaca erişim sorunlarına. İlaç fiyatlarının avro kuruna bağlı olarak yılda yalnızca bir kez güncellenmesi, her yılın aynı dönemlerinde tekrarlayan tedarik sorunlarını kaçınılmaz hale getiriyor. Yılın son aylarında zam beklentisi ve buna bağlı olarak yaşanan erişim sıkıntıları eczanelerimizin hastalarına ilaç ulaştırmasını zorlaştırdığı gibi hastalarımızın da tedaviye erişim hakkının önüne çok ciddi bir engel koyuyor. Bu tablo artık geçici bir aksaklık değildir. Bu tablo artık yapısal bir sorundur. Ve yapısal sorunlar ancak yapısal çözümlerle aşılır. İlaca erişimi yalnızca bir ticari mesele veya lojistik faaliyet olarak görmek bu sıkıntıların artarak devam etmesine sebep olur. Bir toplumun sağlıklı bireylerden oluşması, bir sağlık sisteminin sürdürülebilir olması ve hastanın tedavi hakkına kesintisiz ulaşması en temel unsurdur. Bu nedenle diyoruz ki dövize endeksli fiyatlandırma yılda bir kez değil, yıl içerisinde birden fazla kez güncellenmelidir. Bu güncellemeler arz talep dengesini mutlaka gözetmeli, tedarik zincirini korumalı ve piyasanın öngörülebilirliğini de artırmalıdır. Çünkü ilaç yoklukları sadece eczacıların, hastaların ya da ilaç sektörünün değil, tüm sağlık sisteminin sorunudur. Kıymetli meslektaşlarım, bugün kırk dördüncü Merkez Heyeti dönemi boyunca yürüttüğümüz çalışmaların genel bir değerlendirmesini sizlerle paylaşmak için bir araya geldik. Bu değerlendirme yalnızca sonuçların değil, aynı zamanda bu sonuçlara ulaşırken benimsediğimiz yaklaşımın, dayanışmanın ve ortak aklın da bir özetidir.
Bu dönemde önceliğimiz kırk üçüncü dönemde hayata geçirdiğimiz strateji doğrultusunda eczacılık mesleğinin karşı karşıya bulunduğu ekonomik ve yapısal mesleki zorluklara gerçekçi ve uygulanabilir ve sürdürülebilir çözümler üretmek oldu. Stratejimizi bu kavramlar üzerine kurguladık. Mücadele çizgimizi buradan belirledik. Bunu yaparken hem meslek örgütü olmanın sorumluluğu içinde hem de meslektaşlarımıza olan sorumluluğumuzu unutmadan kurumlar arası ilişkileri yürüttük. Eczane ekonomilerinin uzun zamandır içinde bulunduğu sıkıntılı durumda önemli neşterler attık. on dört yıl aradan sonra ilaç fiyat kararnamesinde üç büyük değişiklik yaptık. yüzde on dokuza kadar düşmüş olan eczacılık karlılığı yüzde yirmi dört nokta seksen altıya kadar çıkarılmasını sağladık. Eczane ekonomilerini yeniden güçlendirmek için gerçekçi, uygulanabilir, sürdürülebilir somut öneriler getirdik. Bu öneriler sadece sözde veya basın açıklamalarında yazılı olarak kalmadı. Sizlerin çok büyük desteğiyle sahada, protokollerde ve ilaç fiyat kararnamesinde karşılığını buldu. Üstelik bununla da kalmadı. Birliğimizin, dayanışmamızın gücü ve kararlı duruşumuzla yıllardır konuşulan ama bir türlü çözülemeyen, her fiyat artışında karlılığı yeniden eritip yok eden yapısal sorunu ilaç fiyat kararnamesinde ÇİPA düzenlemesiyle kalıcı bir çözüme ulaştırdık. Diğer önemli gündem maddelerimizden birisi de plansızca ve kontrolsüzce açılan eczacılık fakülteleriydi. Bununla ilgili e, sorun sadece eczacılar için değil, hemen her meslek grubu için büyük bir istihdam sorunu oluşturuyor. Üstelik sadece o meslek mensuplarının değil, tüm toplumun ve gençlerimizin gelecek umudunu yok eden yakıcı bir problem bu. Ama YÖK nezdinde yaptığımız ısrarlı temaslar, ürettiğimiz bilimsel raporlar ve hep birlikte YÖK'ün önünde yaptığımız eylem çok etkili sonuçlar verdi. iki bin yirmi üç yılında dört bin yedi yüz elli beş olan kontenjan, iki bin yirmi dörtte önce üç bin sekiz yüz yetmiş yediye, iki bin yirmi beşte ise üç bin beş yüz doksan ikiye düşmüştür. Yani iki yılda toplam bin yüz altmış üç kontenjan azalması oldu. Bu sonuç mesleğimizin geleceğine yönelik kaygıların karar vericiler tarafından da paylaşıldığını ve çözüm üretme iradesinin oluştuğunu göstermektedir. Bu hepimizin başarısıdır. Emek veren, katkı sağlayan tüm oda başkanlarımıza, tüm yöneticilerimize, tüm meslektaşlarımıza buradan yürekten teşekkür etmek istiyorum. Evet, dediğim gibi yaptığımız çalışmalarla salt basın açıklamalarının ardına sığınmadık. Aksine sözümüzün ağırlığı olduğu bir dönem geçirdik. Sıkı, hem de çok sıkı bir maliye politikasının yürütüldüğü bir dönemde hep birlikte sağlık kapınız açık kalsın sloganıyla kurumların önünde yaptığımız açıklamalar Sonuç aldık. Yeterli mi değerli meslektaşlarım? Elbette yeterli değil. Ama bunu önemli altını çizmek istiyorum. Hangi hatta kararlılıkla ve birlikte durduysak bu mücadeleden mutlaka sonuç aldık. Bir diğer önemli konu vitaminler, mineraller, bitkisel ürünler. Mesleğimizin en büyük önemli gündemlerinden birisi. Bunların denetimsiz platformlarda satılması konusu. Bu konuyla ilgili de önemli çalışmalar yaptık. Birçok e, rakam verebilirim ama ayrıntılar daha sonra mutlaka paylaşılır. E, üç bin yedi yüz elli yedi dijital adresin tespitlerini yaptık. Bunların dört yüz yetmiş dokuzunun tamamen kapatılmasını sağladık. Diğerleriyle ilgili de hukuki süreçler devam ediyor. Novagenix'le yaptığımız bir analiz sonrasında içinde sibutramin bulunan bir etken maddenin bir zayıflama ürününün Türkiye gündemi olmasını sağladık. Bu konuyu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sağlık Komisyonu'nda gündeme getirdik ve komisyondaki tüm siyasi partilerin konuyu desteklediklerini, bundan sonra yapılacak olan ilk düzenlemede de bitkisel ürünlerin, vitaminler ve minerallerle ilgili mevzuat değişikliği yapılacağını o komisyonda bizlere aktardılar. Bu çok sevindirici bir durum oldu. Meslek hakkı konusunda yürüttüğümüz çalışmalara gelince bu konuyu bilimsel temellere oturtan kapsamlı ve titiz bir çalışma şeklinde yürüttük. Bu çerçevede rehber eczane programının uluslararası geçerliği olan tarama araçlarını ve tedavi uyum modellerini yeni modüllerle geliştirdik. Türkiye İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu ile gerçekleştirilen teknik görüşmeler doğrultusunda eczacının hastaya yönelik danışmanlık hizmetlerinin ölçülebilir ve sahada uygulanabilir hale gelmesini sağlayacak pilot çalışmaların altyapısını hazırladık. İstihdam konusunda değerli meslektaşlarım önemli adımlar attık. Sağlık hizmetlerinin niteliğini artırmak amacıyla yüz elli bir yatak ve üzeri hastanelerinde en az iki eczacı ve her yüz ilave yatak için bir eczacı daha görevlendirilmesini zorunlu hale getiren düzenleme hayata geçmiş oldu. Bu uzun zamandır istediğimiz bir konuydu. Çok değerli meslektaşlarım, dijital alandaki faaliyetlerimizden de kısaca birkaç örnek vermek gerekirse, mesleğimizin geleceğini doğrudan etkileyen güçlü adımlar attık. T B O S bugün artık eczanelerde ulusal bir standart haline geldi ve iş süreçlerinin çok daha güvenli, hızlı ve hatasız yürütülmesine çok önemli katkı sağlıyor. Türkiye'nin en çok tercih edilen eczane otomasyon programı oldu şu anda T B O S. Tebabi ise seksen bir bin, seksen bir bini aşkın kullanıcısıyla sadece bir mobil uygulama değil, halk sağlığına yönelik farmasötik danışmanlığın zemini haline dönüştü.
Eşdeğer analizleri, stok takibi ve hatırlatma fonksiyonlarıyla eczacıların günlük pratiğini gerçek anlamda güçlendiren göz bebeğimiz oldu. Tebabi de aynı Telos gibi. Şu anda yapay zeka destekli farmasötik bakım asistanı gibi yeni uygulamalarını pilot şekilde devreye aldık. Yakın zamanda tüm meslektaşlarımızın kullanımına sunacağız. on yedinci Türkiye Eczacılık Kongresi bizler için önemliydi. Burada yirmi altı bilimsel oturumda toplam yetmiş uzman konuşmacı kürsü aldı. Sayın Sağlık Bakanımız, Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızın da katılmış olduğu kongremizde mesleğimizin geleceği çok yönlü bir bakış açısıyla değerlendirildi. Değerli meslektaşlarım, tüm bu çalışmalar eczacılık mesleğinin bilgiye, bilime ve ortak akılda büyümesini hedefleyen kurumsal bir vizyonun ürünüdür. Hem mesleğimizin kültürel mirasını geleceğe taşıyacak adımlar attık, hem de sosyal sorumluluk anlayışımızın yansımalarını da hayata geçirdik. Yaşadığı sel felaketinden sonra Bozkurt'ta bir kütüphane kurduk. Bozkurt Halk Kütüphanesi'ni çocuklarımızın, gençlerimizin kullanımına sunduk. Aynı şekilde Eczacılık Tarihi ve Güzel Sanatlar Müzesi'ni dört Kasım tarihinde açılışını yaptık. Hem mesleğimizin birikimini, emeğini ve değerlerini gelecek kuşaklara aktaracak kalıcı bir hafızayı hep birlikte oluşturduk. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı sırasında yurdun dört bir yanında fedakarca milli mücadeleye katılan meslektaşlarımıza saygı duruşu niteliği taşıyan ve bütün yapım süreçleri Türk Eczacıları Birliği tarafından yönetilen Memleketin Şifası adlı tiyatro oyunumuzu da meslektaşlarımızla buluşturmanın çok büyük mutluluğunu yaşadık. Çok değerli meslektaşlarım, bu dönem aynı zamanda eczacılık mesleğinin yarınını bugünden şekillendirme iradesini hep birlikte ortaya koyduğumuz bir dönem oldu. Değişimi bekleyen değil, değişime yön veren bir anlayışla mücadele ettik. Eczacının gelecek değeri, eczacı iş gücü ve istihdam alanları, eczanelerde değer yaratmak ve liderlik atölyesi gibi çalıştaylarla başlayan bu çalışmalar, on yedinci Türkiye Eczacılık Kongresi arama çalıştaylarında yüzlerce meslektaşımızın katılımıyla güçlenen büyük bir ortak akla dönüştü. İşte bu birikim eczacılığın stratejik geleceği ve temel yaklaşımlar Beyaz Kitab'ın temelini oluşturdu. Bu belge yalnızca sorunlara çözüm, çözüm üreten bir rapor değil, her çerçevede eczacılığı yeniden konumlandıran bütüncül bir vizyon belgesi oldu. Hepimiz biliyoruz ki strateji bir metin değildir. Bu nedenle Beyaz Kitap geleceğe dair bir öngörü kitabı değil, geri bildirim döngüleriyle beslenen, sürekli öğrenen, değişen koşullara hızla uyum sağlayan bir yol haritası olarak Mesleğimizin, meslektaşlarımızın, yöneticilerimizin, birliğimizin kullanımında olacaktır. Bu yaklaşım mesleğimizi sadece bugüne değil, önümüzdeki on yıla, değişen dünyaya, dönüşen sağlık sistemine güçlü bir şekilde hazırlayacak kurumsal bir iradenin ifadesidir. kırk dördüncü dönem sadece niteliksel olarak değil, nicel olarak da büyüdüğümüz eczacılık ailemizin genişlediği bir dönem oldu. elli yedinci bölge Düzce, elli sekizinci bölge Şırnak ve elli dokuzuncu bölge Siirt eczacı odalarımız da aramıza katıldı. Yeni kurulan eczacı odalarımızın birliğimize dahil olmasıyla örgüt yapımız daha kapsayıcı, temsil gücü daha yüksek bir hale geldi. Mesleğimizin farklı bölgelerdeki sesini, enerjisini ve katkısını aynı çatı altında buluşturduk. Bundan da gerçekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Bu dönemde maalesef kayıplarımız da oldu. Birliğimizin genel sekreterlik görevini üstlenmiş olan hocamız Profesör Doktor Nurettin Abacıoğlu, Nurettin Abacıoğlu hocamızı, Ankara Eczacı Odası Başkanlığımız ve birliğimizin ikinci başkanlık görevlerini yürütmüş olan Doktor Eczacı Rüştü Hakkı Çubukçu'yu ve birliğimizin önceki dönem saymanlarından Haluk Tarım'ı kaybettik. Merhum tüm meslek büyüklerimizi, bu meslek için emek harcamış ve aramızda olmayan tüm meslektaşlarımızı özlemle ve rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Değerli meslektaşlarım, elde edilen kazanımlar evet önemlidir. Ancak hiçbirinin nihai bir çözüm olmadığını da biliyoruz. Gücümüzü mesleğimizin ortak değerlerinden ve örgütlü dayanışmasından alıyoruz. Vatanını en çok seven, işini en iyi yapandır diyor Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Biz hem vatanımızı hem de işimizi çok seviyoruz. Mesleğimizin geleceğine duyduğum sarsılmaz inancımla kırk beşinci Olağan Büyük Kongremizin ve seçimlerimizin mesleğimiz ve meslektaşlarımız için en iyi şekilde sonuçlanmasını temenni ediyor. Sizleri bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum.